Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu YouTube kanalımda Serkan Demircioğlu arkadaşımız 3190 çapında anahtar ağzını 20 olan şekli bize anlatır mısınız diye yorumlarda mesaj atmış. Arkadaşlar, bunu anlatacağız bugün. Serkan Demircioğlu arkadaşımıza cevap olarak. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi 31.90'lık çapta biz normal hesapla buradaki hesabı yazdık. Normal hesap yapsaydık arkadaşlar 31.90'lık çapı 27.626, yaklaşık 28 anahtar ağzını bulacaktık. Gördüğünüz gibi. Ancak arkadaşımızın istediği şuydu. Çap 31.90, anahtar ağzı 20 yapmak istediğini söyledi. Arkadaşlar, burada iki farklı değer bulduk. Burada anahtar ağzı derinliği, burada anahtar ağzı genişliği arkadaşlar. Yani şu genişlik, bir de arkadaşlar şu derinlik. Bu şekilde bulduk arkadaşlar. R'miz 31.90 arkadaşlar. Burayı yanlış yazdık. Burada çapımız olacak arkadaşlar. Burayı düzeltelim. Çapımız 31.90 dış çapımız. R'miz yarı çapımız da arkadaşlar 15.90. Bunun yarısı yapar. Daha önce de anlattık arkadaşlar. Pisagor teoremiyle A'yı çekiyoruz. R kare eksi B kareden karekök içerisine aldığımız zaman arkadaşlar A değerini buluyoruz. Gördüğünüz gibi. A değerinde arkadaşlar iki katını alıyoruz. 2 çarpı A. Biz de anahtar ağzı genişliğini buluyor arkadaşlar. Ne bulmuşuz anahtar ağzı genişliğini? 24.852. Şu uzunluk arkadaşlar. Anahtar ağzı derinliğini de arkadaşlar dış çaptan anahtar ağzını çıkarıyoruz. Bunu da ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Bu hesap sonucunda da 5.95 çıkıyor arkadaşlar. Bu anahtar ağzı derinliğimiz. Gördüğünüz gibi. Zaten arkadaşlar 20 artı 5.95 artı 5.95 bize zaten dış çapı veriyor arkadaşlar. Arkadaşımız 31.90'lık çapa iki taraflı anahtar ağzı açmak istediğini söyledi. Bu konuda yardımcı olabilir misiniz dedi. Arkadaşlar, benim yardımcı olabileceğim konular nedir? Burada anahtar ağzı genişliği, anahtar ağzı derinliği. Eğer CNC frezede arkadaşlar eğer program yazacaksanız buradaki X değerlerini, Y değerlerini arkadaşlar bu bulduğunuz anahtar ağzı genişliği, anahtar ağzı derinliğini dikkate alarak program yazabilirsiniz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.